O gece yani Recep'in birinde ve ikisinde oruç tutalım inşallah. Ben tutacağım inşallah. Sizler de tutalım inşallah. Televizyondan, şuradan, buradan uzak duracağız kardeşler. Yılbaşı gecesi bir on beş yirmi günden beri hep reklam yapıyorlar. Kimler? İslam'la alakası olmayanlar. Türk olduğu halde Müslümanlıkla alakası olmayanlar ne yapıyorlar? Falan yerde bir yerde şey varmış, gazino varmış. Orada yılbaşı gecesi eğlenceler varmış. Bilmem nerede öyle varmış. Bilmem nerede öyle varmış. Hep reklam yapıyorlar. Gazeteler reklam yapıyor, televizyonlar reklam yapıyor, radyolar reklam yapıyor. Ne yapıyorlar? Milleti yılbaşı gecesinde eğlenceye çağırıyorlar. Yılbaşı gecesi kimin? Kafirlerin, fasıkların, münafıkların gecesi kardeşler. Öyle bir şey olsaydı, yılbaşı gecesinde bir şey olsaydı, bir güzellik olsaydı, bir nur olsaydı, bir şey olsaydı ne yapacak? Peygamber Efendimiz bize emrederdi yılbaşı gecesi. Ama bakın Rabbül Alemin ne yaptı? Yılbaşı gecesi aynı gecede Regaib gecesi, Regaib'in birinci gecesi oldu kardeşler. Ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Allah Allah, Allah Allah. Ya Allah bizi çok seviyor. Ama biz de onu çok seveceğiz ki bu mübarek gecelere erişelim kardeşler.